Evet Hasan, kalkacağız. Sinyal, vites, ayna, kalkalım. Sinyal, vites, ayna, sol ayna, kalkalım. Gaz, debriyaj, duracağız. Sağ sinyal, ayna. Duralım. Kalkacağız. Sol sinyal, vites, ayna. Kalkalım. Gaz, debriyaj. Duracağız. Sağ sinyal, ayna. Duralım. Kalkıyoruz. Sol sinyal, vites, ayna. Kalkalım. Gaz, debriyaj. Duruyoruz. Sağ sinyal, ayna. Kalkıyoruz. Sol sinyal, vites, ayna. Duruyoruz. Sağ sinyal, ayna. Kalkalım. Duralım. Orada aynaya baktığında görelim. Sol sinyal, kalkalım. Sol sinyal, vites, ayna. Hafif sol ver direksiyona. Sol ver. Duralım. Sağ sinyal, ayna. Kalkalım. Sol sinyal, vites, ayna. Duralım. Sağ sinyal, ayna. Kalkalım. Sol sinyal, vites, ayna. Duralım. Sağ sinyal, ayna. Kalkalım. Duralım. Kalkalım. Duralım. Kalkalım. Duralım. Kalkalım. Duralım. Kalkalım. Duralım. Kalkalım. Duralım.